Evet baylar bayanlar, kaydıraktan kayanlar, düşüp kafasını yaranlar, videoma hoş geldiniz. Bugün e, Red Dragon'un onuncu bölümüyle karşınızdayım. En son Vladivostok'u almıştık ve sırada e, Bo Bolshoi Kamen, e, okuması zor. Orayı almaya çalışacağız. E, askerleri şöyle yönlendirdim ve yaptığım değişiklikleri göstereyim ilk önce. Buradaki gemileri şuraya aldım. Sonra üstüne şuradaki hava savunmayı aldım. Ee, Güney Kore galiba. Tam emin değilim. Ee, işte Kore'nin. Kore'nin e, hava savunmalarını aldım. Sonra buraya başka bir şey almadım. Onun üstüne support aldım. Onu buraya getirdim. Şuradan aldım. T buradan böyle getirdik. Onun ardından e, tanklı tank koyu aldım e, Kore'den. Burası da tamam. Onun üstüne şurada e, bombardıman takımı aldım ve burada zaten infantry timimiz duruyor ki buraya savunabilelim. E, şuraya adam şuradan denizden e, adam getiriyor bu oyuna. Orayı halletmeye çalışmamız lazım. Yoksa çok sıkıntı olacak. Yani şurayı şurayı bir alabilmemiz lazım. Şimdi burada savaşacağız beyler. O zaman hemen başlayalım. Bakalım, e, karşıda muhtemelen geri çekilecektir. Adamın bir şey yok zaten. Bir bombardıman ve hava savunma şeyleri var falan filan zart tut. Biz buradan geliyoruz. Buradan geldiğimiz gibi bütün her yere halletmeye çalışacağız. Yani muhtemel olan şeyi yaptılar. Geri çekildiler. Güzel. Buraya boş beleş aldık. Şimdi ben tekrar ayarlamaları yapayım. Öyle geri geleyim. Ee, beyler böyle saldırmıyoruz. Şurada e, üçünü de gönderdim ama direkt saldır geldi ama saldırmıyoruz. Neden? Çünkü bu ikisi e, saldıramıyor yani. Saldırıda değil. Yani bir, bir tur geçmesi lazım üstünden. Çünkü ağır yüklü şeyler. O yüzden bir tur atlatıyoruz hemen. Oh my god. Biraz çuvalladık gibi ama neyse, bakacağız, halledeceğiz artık. Şimdi heloları var. Uçakları var. Infanterileri var. Bizim supportlarımız var. Supportlarla halletmeye çalışalım. Olabildiğince. Ee, infantry ile de alanı savunmaya çalışalım. Zaten nereden geliyorlar? Aa, Charlie niye onların? Ortada bir yeri vermiş adam onlara. Saçmalık. Neyse.
Ee, Xingxing'i almayacağız. Hemen hatta ben direkt e, başlatayım. Ardından ben size dönerim. Evet beyler, şöyle ki şimdi e, buraya koymuyorum. Neden? E, oraya savunmaya fazla ihtiyaç duymuyorum. Zaten e, bura, buradan saldırmak e, şu Donging'e daha stratejik olacaktır. E, şu del başka bir tane şeyimiz olmadığı için, yani iki tane fob koydum. Onu da anlatacağım şimdi. E, C V'mizden bir tane olduğu için e, şu puan veren yerlere koyamıyorum. O s-, büyük bir sıkıntı. E, şimdi iki tane fob koydum. Neden? Çünkü bizim e, infanterilerimiz şu an sadece savunma için kullanacağız. Şurada sadece bir küçük bir karşı saldırı olacak. Onun dışında büyük bir karşı saldırı yapmayacağız. E, daha çok supumuz ağırlıklı olduğu için, yani bombardıman toplarımız. O yüzden iki tane fob koydum ki e, B, mühimmatımız hemen bitmesin. Bunları hemen dizdim böyle. E, en arkaya dizdim özellikle. Çünkü buradan geleceklerdir. Buradan gelmek zaten çok uzun sürer. E, buraya düzdü, dizdim. Buradan eğer adamların e, C V'sini görürsem direkt bombalayacağım zaten. E, Charlie'ye C V koyar mı bilmiyorum. Koyarsa zaten hata etmiş olur. Zaten çalılara falan koyuyor genelde. Yok, koymuyor. Neyse, bir şey fark etmez o. Onun dışında oyun süresince bombardıman ağırlıklı çalışacağız. Ee, ve daha çok böyle savunma ağırlıklı olacak. Ve adama eğer görüş verirsek adam uçakla bomba bombalayacağı için, e, fazla görüş vermememiz gerekiyor. O zaman hemen başlayalım. Dur şunu bir kenara alalım şöyle. Aynen, böylesi çok daha iyi. O zaman let's go. Hemen şuradan şöyle. Sizler unload edin hacı. Size bir adını verelim. Ne? Oo, helikopterler ha. Helikopterler sıkıntı. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Nerede olabilir bu? Şurayı bir bombalasınlar hacı. Ya da sen de şöyle bombala.
Bu, bu arada şu şeyler, infantry taşıyıcılar güçlü yani. Şu Z B sıfır mı deniyor artık? Güzel. Halledin beyler. O, onlar halleder orayı. Güçlü roketleri ve topları var. O helikopterleri gönderdi. Bu kötü. Son anda çıkartmaya çalıştım ama. Onlar oradan oyalarken şunlar da şuradan girsin hocam. Gir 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 gir. Hadi. Hızlı olun, hızlı olun. Acele et, acele et. Gerekirse unload edeceğim. Çok kötü bir duruma düştüler. Hemen şu... Hmm. Tahminimce şurada bir yerde. Ya da şurada. Bu ikisinden bir yerde. Şunu iki yapalım da. Infantry çağıralım biraz. Bir oraya saldırsın, bombalasın hacı. Yani başka yapabileceğimiz bir şey... <gasps> Ne? Para gelirimiz de yok ki hacı. Bir şey yapamıyoruz yani. Ulan ya. Of, uçakları kaybetmeydik iyiydi ya. Ulan. Orayı çok boşta bıraktık. Adam komutan orada demişti. Orayı burayı boş bırakmaya gelmez demişti. La oğlum bir dur ya. Orayı tekrar açmış. O ne? Aha gördüm galiba. Evet orada gördüm.
Hmm. Moraller çok düşük ya. Ama yapabileceğim bir şey de yok. Hava savunmam yok. Hiçbir şeyim yok şu anda. Güzel. Şimdi bir dakika. Ya gençler biliyorsanız şunları e, nasıl ayırabiliyoruz ya? Regroup'u biliyorum. Split mi? Aha tamam tamam buldum buldum. Tamam. Biz yine bombardımana devam edelim. Hmm. Şöyle. Şöyle. Başka senden alalım. İki tane daha. İzleyin beyler. Şunların güzelliklerine bakın ya. Ateş edecek şimdi. Hadi. E, bu ateş etmiyor. Aha. Oğlum şu animasyona bakın ya. Gözünüzü sevdiğimin ya. Oyunun en sevdiğim güzel tarafı şu. Animasyonlar beni benden alıyor. Aa bir şey patladı galiba. Senin de üç diyelim reis. Sen de şöyle bombala. Of of of. Görsel şölen resmen ya. O kadar çok zevk alıyorum ki şurada. Şuna bak şuna. Bombardıman toplarını bu yüzden bu kadar çok seviyorum.
Bakalım gözcü yok ya. Gözcü alsak iyiymiş bak. Hala da bombalıyor mu bunlar? Ha yok. O zaman. Aa bak burası gitmiş. Şöyle. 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 Hmm. Adam. Tamam, senin gitmene gerek yok artık ya. Orayı da patlattık. Son bir tane kaldı ya. Görüş olsa çok güzel olacak. Hayda, adam duruyor duruyor. Heh. Şunu split yapalım ya. Bazen e, ya benim F P S'ten dolayı muhtemelen şu patlama efektleri e, mesela bak hepsi gözükmeyebiliyor. Ya çıldırmalık ya, yetti gari be. Aa. Şu fight bitsin de ya. Draw olacak muhtemelen. Bizim moral bitmezse draw. Aha.
随时准备提供火力支援。
Hadi bundan da kurtul.
请指示目标地点。目标地点判明，任务指
Abi bu bölüm sadece bombardıman takınıyoruz, takılıyoruz. Belki sıkıcı geliyor olabilir ama kusura da bakmayın yani. Güzel. Ya tövbe bismillah ya. Allah Allah. Ben patlatıyorum, adam geri getiriyor. Çıldırmalık. Oo, adam döşemiş yalnız buraya. Ha. Arkadan felaket geliyor. Dakikayı geçirebilirsek elhamdülillah yani. Ulan bir tane bile gözcümüz yok ya. Helal olsun ya. Vallahi. İlla sen kaşınıyorsun değil mi? İlla bunu yapayım. Şu regroup yapalım. Öyle bombardıman yapalım. Aa, para gelmiş. Güzel. Aman aman aman. Uy. Hehe, patlattık, tamam. Şimdi tamam. Şimdi hacı geldi şuradakine sıra. Şurada helikopterler var ama yapabilecek de hiçbir şeyim yok ya. Aha aha nani? Abi adam boyuna helikopter kaldırıyormuş. Hay seveceğim ben senin var ya. Uçağını.
Komple orayı bombalayın. Komple bombalayın hacı. Kaşınıyor bunlar illa. Gel beni kaşı.
我们是中国人民解放军炮兵，我们会尽力的，长官。
Hatta şöyle patlama efektlerini de göstereyim. Oo, patlattık. Bir tane patlattık. Güzel. Hehe. Seviyorum bu bombardımanı hacı ya. Oğlum bir de adamın koyduğu yeri bulabilsek çok daha güzel olacak da. Oo, geliyorlar. Geliyorlar. Çok bu kötü. Oh yeah. <laughs> Tamam beyler.
长官，请 下达射击指令。
Şimdi sıra burada.
榴弹炮射！世上只有两种人，炮兵和他的目标。我们会尽力的，长官。自行加榴炮，请求指令。
Bunu da görevlendirelim şöyle.
榴弹炮射！
Şuna da beş diyelim. Sen de şöyle bombalayıcı.
炮兵前进！
Şimdi baştan bir görev verelim. Sen şöyle.
让他们尝尝榴弹 炮的威力！
Sen şöyle.
开炮！
Sen şöyle. Sen de şöyle.
随时准备提供火力支援。
Bir tane şöyle gönderelim hocam. Gerçi elli sekiz saniye kalmış. Patlatırsak ne? Tövbe estağfurullah ya. Abi sınıyorlar bugün beni ha. X'in ya bu da okunmuyor ki. Nasıl isim veriyorsunuz? X'in X'in. Okuyasıya kadar öleceğim resmen ya. Ömür biter yani.
İyi bari bayağı pert ettik yine ya. Ana o kim?
党和人民在看着我们。目标地点集结待命。
Ha, sıkılmışlar artık, bütün her şeylerini <laughs> gö- gönderdiler. Nice bu. Bu arada bayağı harcadık adamları. Baksana adamların sadece bir tane kalmış. Güzel yani. İyi. Yani kötü olan şu. Adamlar inşallah tekrar bir destek kuvvet göndermezler. Baksana şuraya üç tane şey var. Hepsi de uçaksa ne ala. Benim için iyi uçak olması. Ama şunu şöyle gönderelim. Bu da hava savunma mesajı. Oo, saldırabiliyoruz mu? Kaç dakika oldu ama ona da bakmak lazım. Oldu bayağı ya. Bir yirmi dakika yapıştırdık gibi. Yani buraları da sonra çekelim artık. Arkadaşlar o zaman e, gencolar e, artık cancağızlarım. Nasıl seslenmemi istiyorsanız. Bugünlük bu kadar da. Biraz böyle acayip derecede hatta hatta videonun hepsi bombardımanla geçti. E, yapabileceğim bir şey yoktu çünkü bombardımandan başka yapabileceğim bir şey yoktu. E, tabii be-, onu da beceremediler. Alabilirlerdi ama beceremediler. Tabii bu, e, normal bir yapay zeka olduğu için normalde. Yapay zeka olmasa mesela ben olsam ne yapardım? Adamın hava savunması olmadığını biliyorum zaten. Direkt helikopterlerle dalardım da bu yapay zeka artık. Yani bugün de böyle kurtardık ve bayağı pert ettik bu arada. Bir dahakinde fazla, e, hayatta kalamazlar. E, hatta hava savunmamız da geldiğine göre ezeriz diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz benim için, kanalımız için, yani kanalımız dediğim ailemiz için like atmayı unutmayınız efendim. Beğendiyseniz ve ardından abone olursanız, bildirimleri açarsanız de-, gelecek videolar için, e, yani haberiniz olur ve, e, paylaşırsanız bana artıdan katkı sağlamış olursunuz. Sizi seviyorum. O zaman hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.
Evet beyler bayanlar, e, bu son bilgilendirme, artık video bitecek, şey yapmayın yani. Ee, yarın çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ee, yani yarın çekilişin başlangıcı olacak katılım için. Ee, böyle bir şey düşünüyorum. Ee, bunun için istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yoksa ben e, etraftan araştırıp uygun gördüğüm oyunları e, çekilişte koyacağım. E, oyunlar diyorum, belki bir tane oyun da olabilir. Yoksa iki üç tane oyun da olabilir. E, yazarsanız sizin istediğiniz oyunlardan da koyabilirim. E, bu kesin bir şey değil kesinlikle. Ee, sizin istediğiniz oyunlardan da koyabilirim. Bu e, çekiliş bu arada YouTube'da yapmayacağım. Ee, Instagram hesabımda yapacağım. Onun için işte yarın bütün bilgilendirmeyi yapacağım ben size zaten. Bütün e, bilgilendirme yarınki gelen videoda olacak. Ee, yani yarını, yarın gelen videoyu takip etmeyi unutmayın kesinlikle. Ee, umarım e, yani diyeceğim buydu. İşte çekiliş yapmak istiyorum. Katılımınızı bekliyorum inşallah. Ee, o zaman gerçekten hoşça kalın. <laughs> Bay bay.